Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili aslanlar. Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi aslan olanlar. Evet aslanlar, sizi seviyoruz, gücünü seviyoruz. Ayrıca ateş burcu enerjiniz çok fazla. Biraz kükrediğiniz zaman çevrenize yansıttığınız o yüksek enerjiyi seviyoruz. İnsanlar sizinle birlikte olmaktan son derece mutlular. Çünkü onlara bir yaşam enerjisi veriyorsunuz. dokuz tane gezegenin içinde yaşam enerjisi en güzel, yani yöneticisi olduğu tek burç Güneş'in Aslan'dır. Evet, lider özellikleri vardır. Kendilerini çok iyi tanıyabilen insanlardır ama onların handikapları gururlu olmaları. Bazen gurur ve kibir aslanları bazı çevresinden ayırabilir. Bazen insanlar onlara kızabilir ama sonuçta ne olursa olsun, ne yaparlarsa yapsınlar enerjileri çok mükemmel sevgili e, aslanların. Peki bu hafta ne yapıyorsunuz sevgili aslanlar? Venüs sizin evinizde. Işığınıza değecek yok. Herkes ışıl ışıl size bakıyor. Gücünüzü çok iyi biliyorsunuz. Enerjinizde e, hani ateşle oynama, benimle oynamayın modundasınız. Böyle bir enerjiniz var. E, bu hafta biliyorsunuz ayın yirmi dokuzunda Dolunay gerçekleşiyor. Sizin gibi aynı e, ateş enerjisi taşıyan Koç burcunda Şiron'la birlikte. Bu birazcık yorucu. Çünkü Şiron birazcık zorlu bir manevi gezegendir ama aynı zamanda sizi testten geçirir. Aynı zamanda sizin yorulmanıza da neden olabilir. Aynı zamanda evrensel bir ders verir ve sizi manevi anlamda huzuru birazcık da sınavlardan geçirerek sunar. Siz zaten yeterince o konuda sınavlardan geçtiniz sevgili aslanlar. Biliyorsunuz uzun yıllar, uzun yıllar Uranüs'ü etkiler, Uranüs sizi zorladı, hala da zorluyor. Çünkü Boğa burcundaki Uranüs'ten kare açı alıyorsunuz. Jüpiter de retro yaptığı için biraz canınız sıkkın. Ondan sonra baktığımız zaman çünkü kariyer eviniz sizin için çok önemli. Kendinize yeni alanlar, yeni keşifler bulmak istiyorsunuz. Uzun yıllar çalıştığınız alanlardan biraz kopmak istiyorsunuz. Haklısınız ama yarım kalan bilgilerinize ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Evet sevgili aslanlar, parasal konularda biraz daha coşmak zorundasınız. Eksik bilgilerinizi tamamlamak zorundasınız. Satürn ve Neptün dokuzuncu evde. Maddi yönlerinizde e, ruhsal yönlerinizi dengelemek zorundasınız veya duygularla hayaller arasındaki dengeyi doğru kurun. Evet, bir tarafınız yurt dışı, yurt dışına gitmek istiyor, şehir değiştirmek istiyor, yeni konulara eğilim göstermek istiyor. Haklısınız. dokuzuncu ev size diyor ki eksik olan bilgilerinizi tamamlayın, sizi bir para kazanma konusunda daha çok destekleyeceğiz ya da kendinizi ifade etme konusunda daha çok farklılıklar yaratacağız. Evet, bu güzel.
Paranızı güzel bir şekilde kullanın. Nasıl para kazanmanız gerektiği konusunda yeni yollar, yeni e, duyumlar alacaksınız. Bütün bunlar çok güzel sevgili aslanlar. E, aynı zamanda Merkür para evinizde böyle e, sizi biraz hareketlendiriyor. Para kazanma, parayla ilgili konularda daha coşkulu olmanızı sağlıyor. Ama bu arada dediğimiz gibi Dolunay'ın e, gerçi aynı zamanda dokuzuncu evinizde e, gerçekleşmesiyle ve Şiron'la birlikte hareket etmesiyle birlikte aslanların artık kısa yollar, çünkü üçüncü ev Mars ve Güneş kendinize ait çok önemli ve çok özel insanları bir araya getirip bir yerlere gitmek isteyeceksiniz. Bunun için de yeni iletişim alanları kurmak, kendinizi geliştirecek alanlarda başarı sağlamak, yarım kalan bilgilerinizle ilgili konuları tamamlayıp para kazanma konusunu da ortaya çıkarmak. Evet aslanlar, bol bol vize alabilirsiniz. Eğitiminizle ilgili çok güzel teklifler alabilirsiniz. Enerjinizi başka yerlere gönderebilirsiniz ya da enerjinizi ve iş hayatınızı başka alanlarda deneyebilirsiniz. İçinizde uzun süredir var olan ama bir türlü ortaya çıkamayan konularla da ilgili kendinizi birazcık sınavdan geçirebilirsiniz. Bu arada yapmanız gereken tabii ki başka şeyler de var. Özellikle Plüton'dan çok güzel etki alıyorsunuz. İş konusunda eski işleri bırakın. Yeni işler size çok daha iyi gelecektir. Fakat Plüton size büyük bir ders veriyor. Artık birlikte çalıştığınız insanlara eskisi kadar güvenmeyeceksiniz. Retro Plüton sizi biraz yoruyor. Ama Jüpiter ve Uranüs'ün kariyer evinizdeki Plüton'la birlikte yüz seksen derecelik çok güzel bir, yüz yirmi derecelik çok güzel bir açı yapmasıyla birlikte çalışma alanlarınızda eski hatalarınızı yapmadığınız sürece başarılar size doğru geliyor. Hadi bakalım bu hafta bavullarınızı hazırlayın. Güzel yolculuklar sizi bekliyor. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız sevgili aslanlar.